Merhaba arkadaşlar, Hasan Dua'dan herkese merhabalar. Bugün sizlerle lan arkadan ne dayıyorsun orospu?
<laughs>
Hunger Games diyorum ya, Survival oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en son burada kalmıştık. Hemen yeni bir videoya geçtik. Gördüğünüz gibi hiç bağlantı falan kaybetmeden başladık. Gördüğünüz gibi Refik burada. Orospu keçi, sen bana az önce dayadın. Orospu keçinin aldım. O orospu keçi de sen de orospu örümceksin ha, unutma bak. Ananın ama. İki canımı götür.
Var şu an benim canım çok az, elmam falan var mı?
Creeper patladı değil mi götünde? Götünde değil de önünde patladı.
Hı hı.
Creeper'ın götte patlamasını sevmiyorum. Ha, burada daha iyiymiş lan bu orman. Ben burada keserim ağacımı. Gel bak, burada kumsal gibi bir yer var.
Sen al onları.
Sen alacaksın.
Ben bunları oduna dönüştürüyorum.
Dönüş.
Hepsini mi?
Evet. Hepsini oduna dönüştür. Aklımda iyi bir proje var. Değil mi? Odun sandığına koy. Buraya da yapabiliriz ev.
Ben oraya koyayım.
Gel bak, burada deniz şu kenar.
Oraya koyarız da dur. Tamam da ben bu odunları nereye sokacağım?
Nerenin sandığına? Yetmezse bir tane daha yap, iki tane daha yap.
Tamam yetti de. Oraya kadar nasıl taşıyacağım?
Oraya kadar taşımayacaksın, bekleyeceksin. İkimiz taşıyacağız sonra.
Benim envanterimde yer yok.
Yap küreğini. Yap küreğini de kum topla. En son Yusuf yüzünden mi ayrılmıştık bizden? Bu kaçıncı bölüm oluyor ya? İlk başta ben nasıl şaşırdıysam Hunger Games dedim ya. Ağzım ona daha çok alışkın.
Zaten şaşkınsın oğlum.
Sikerim ben seni.
Bölüm arda arda çekeceğim.
Bu arada 3 tane şey vardı, biftek vardı. 2 tanesini yedim.
Ağaç bana da var.
Bir tane koydum.
Tamam koysan da dursun.
Ben şurada şöyle envanterimi bir boşaltayım. Ya yapalım mı?
Yapma şimdi, gerek yok. Yok zaten.
Ok var bende.
Ha, çok fazla.
Ama yapabilirim.
Baltam bitti, direkt öbür baltaya geçti. Kaç olmuş? Bir tane 56'lık var şu an bende olsun. Arkadaşlar sıkıcı olabilirim çünkü ağaç topluyor.
8 tane şeyimiz var.
8 tane neyimiz var?
Ok.
Okumuz mu var? Amına kodum. <laughs> Bile bile yaptım. Komik olsun diye yaptım da inşallah videoda komik olur. Şöyle şuraya çık.
Bizim önümde
Umarım artık sesim iyileşmiştir ya. Önceden çok pis kalın geliyordu.
var ya. Ben alışık oldum. Ben şu an senin sesin bana göre.
Az önce biz iddiaya girdik ya, geçmiş bile Kanal D'de başlamış.
Aa, doğru.
Ve o gol oldu kesin zaten. Goldü. Belki goldü.
Bana ne oğlum, gol değil.
Gol. Hakem gol dedi, baştan söyleyeyim sana. Hakem gol dedi. Futbol oynarken altta dediğin şey. Hakem gol dedi.
Hakan gol dedi ama ben gol demedim.
Sen demezsen deme. Hakem gol dediyse sorun yok.
Hayır var.
Ne var?
Hakan doğru düzgün hakemlik yapıyor.
Hayır, yapıyor. İlker miydi? İlker neydi adı? Ben bilmiyorum.
İlker Bey.
İlker neydi hatırlamıyorum ama onu sunan kişi. Ben bilmem, eşim bilir. Sunan kişinin adını hatırlamıyorum. Arkadaşlar yorumlarda Eren Ünsal diye birileri küfür yazabilir. O çünkü benim sınıftan arkadaşım ve ona gıcığım zaten. O yüzden olabilir. Küfür yazıp duruyor.
Abi videolarımı izlemiyor, direkt dislike atıp torrent piç falan yazıyor. Ne torrent ya? Mal mı? Torrent falan kullanmam ben. Neden kullanmam?
Sen torrent kullanmazsın.
Aynen ya, ben kullanmıyorum.
Sen!
Steam var koskoca şey.
Sen!
Kullanmam abi.
Ha?
Bana bak, kullanmam. Çocuğa bak ya. Önceden kullanıyordum, hadi neyse. Sonra Steam bulunca kullanmamaya başladım. Steam'den oyun indirmeyi bilmiyordum önceden. Çok karışık geliyordu Steam. Öğrenince kolaylaştı bayağı bir. Artık o yüzden torrent kullanmıyorum.
Antrenmanı indirdi, yapamadı.
Gördüğünüz gibi şu an torrent yazısı görüyor musunuz?
Ya doğru ya lan, sen torrenti ne arıyorsun? Acilen eve gel.
Aynen, ben de eve doğru koşturuyorum. Koş koçum koş. Bunda açlık yok, koş.
64'lük odun var.
Koş, sınırsız koçum. Koçum sınırsız sınırsız.
64'lük odun var.
Kimde?
Bende. Odun diyorum. Bu arada chest'e bak, bayağı bir odun var ya.
Koydun değil mi? Onları.
Ne bakıyorsun dep dep?
Ananı mı siktik orospu çocuğu neredesin?
Var ya şöyle uzak, sen çok fazla uzaktan gözüktün de Herobrine'e benziyorsun abi. Çekil.
Ne bakıyorsun yap yap ananı mı yaktık orospu çocuğu.
Sana bir tuhaf arayayım mı?
Erkek çocuğu. Hani mutfağını yapacağım öyle çok
Ya sana buftah varayım mı?
Var, karnım aç. Açlıktan öleceğim. Hadi lan.
Aslında koyayım.
Amına kodum. Hadi. Hadi lan. Ya abim. Arkandan oldu bu. Arkandan sen giderken arkandan hapşup yemek yedi.
Hey Creeper ev dostum, ne haber?
Patladı şerefsiz. <laughs> Onu mu patlattı?
10 tane okumuz var. Ho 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 ho.
Oh, çok fazlaymış. Bir gece için bana bir 64'lük ok lazım. Hepsini vururum zombiler.
Ne oluyor ya? Çok pis lag oldu.
Lan benim envanterim full doldu.
Tamam.
Bir dakika.
Koy şunu içine. Onlar ne yaptın lan? Niye o kadar fazla kazma yaptın?
Ben onları yapmadım.
Alayım bir avuç. Lan alamadım. Benimki de dolu. <laughs> Evi şimdi ben yapacağım yere gidiyorum.
Bir dakika da ben hangilerini alayım? Oku alayım. Bunu alayım. Chest lazım mı?
Chest herhalde de lazım.
1, 2. Bir tane crafting table. Almıştım, bir tane alayım.
Yeni ev için diyorsun değil mi sen?
Tarla için şey alayım.
Tarla için çapa al. Sen gelmeden önce tohum topla.
Kürek aldım.
Çünkü burada su da var.
Şu küreye koyayım. Kemikleri alayım.
İşte bak buraya yapacağım. Güzel mi?
Bir dakika. Ben geliyorum. Ne tarafa gittin?
Dümdüz gitsin.
Yataklar.
Ne?
Yatakları
Daha alma lan. Daha evi taşıma.
alalım ya. Abi ben çiçek ne arıyor? Şu sapling'i koy.
Sende kazma var değil mi?
Oo bir dakika.
Kazma var değil mi sende? Hadi gel lan.
Oğlum bir dakika kaç?
Bak ne yap söyleyeyim mi? Şurayı kır.
18 tane odunumuz var. İşte odun diyorum.
Sana bir şey dedim.
Hı?
Tam yükseklik böyle olacak.
Ben yatakları alıyorum. Nereden? Nereden? Ya abi. Ya yol nereden?
Ne oldu? Bak şuraya şöyle. Dön dön dön. Dön dön dur. Şöyle dümdüz bas. Dur ya dur ben geleyim. Ya da basma lan dur yanlış. Ben geliyorum.
Ya sen en son buradan gelmiştin. Ben biliyorum ya, geliyorum ben geliyorum.
Biliyor musun? Ya nereye? Dur. Sen eve doğru geri dön. Ben geliyorum zaten. Ha gel. Seni bir anda Herobrine gibi gördüm ha. İlk başta buradan buraya giderken bir tane yer var. Daha yüklenmeden önce çok güzel manzara gözüküyor.
Bende ne var söyleyeyim mi?
Söyle bok mu var?
9 tane iron var. Chest'i şöyle koy. Yatağı da şöyle koy. Crafting table'ları da şöyle koy.
Bir an önce akşam olmasını istiyorum.
İki tane kapıyı da şöyle koyacağız. Daha odun yok.
Yaparız lan kapı.
Odun ver.
Ne yapacaksın odunu?
Kapı yapacağım kapı.
Ben de yaparım kapıyı.
Bir tane yapamam.
Ama benim yerim. Bir tane mi?
Hı hı. Bende bir tane varmış.
Alamına kodum. Amına kodum.
Arkanda spider var. Ha.
No.
Bak. Tam arkanda demeyelim de şurada. Bir tane ip verir misin?
Şu spider falan öldür.
Allah, creeper da var.
Uzaklaştır creeper'ımı al.
Öldürdüm.
Bak çıkmadı. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Bak bana.
Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.